Milföylü etli börek. Malzemeler: 10 adet SuperFresh milföy, 1/4 paket SuperFresh tatlı beyaz soğan, 1 paket SuperFresh garnitür, 1 kavanoz SuperFresh dilimlenmiş mantar, 300 gram kuşbaşı dana eti, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber, yeni bahar, açmak için 2 yemek kaşığı un. Üzeri için 2 adet yumurtanın sarısı, çörek otu. Tavayı ocağa alıp ısıtın. Isınınca zeytinyağı ve kuşbaşı dana etlerini ilave edip 6-7 dakika kavurun. Bu esnada etler suyunu salacaktır. Etler suyu çekince SuperFresh tatlı beyaz soğanları ilave edip 7-8 dakika daha birlikte kavurun. SuperFresh garnitür, SuperFresh dilimlenmiş mantar, tuz, karabiber ve yeni bahar ilave edip tüm malzemeyi kısık ateşte 7-8 dakika pişirin. SuperFresh milföyleri çok az unlayarak elinizle hafifçe açın. Üzerine hazırladığınız iç harcını yerleştirip başka bir milföyle kapatın. Bütün hamurları aynı şekilde hazırlayıp fırın tepsisine alın. Üzerine fırça yardımıyla yumurta sarısı sürün ve çörek otu serpin. 180 derece fırında 30-35 dakika pişirin. Milföylü etli börekleriniz servise hazırdır. Afiyet olsun.